نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا.
Selamünaleyküm değerli kardeşlerim. Guslü gerektiren dördüncü sebebin E şıkkından devam ediyoruz. Bu E şıkkı sadece bayanlarla ilgili. Çünkü burada bayanların dikkat etmesi gereken önemli bir nokta var. Değerli kardeşlerim, diğer derslerde de anlattığımız gibi bir bayan uyandığında ıslaklık görecek olursa ister rüyayı hatırlasın ister hatırlamasın gusül abdesti gerekir demiştik. Tam tersi olursa, yani bir bayan rüya gördü, uyandığında ıslaklık görmedi, bu konuda gusül abdesti gerekmez demiştik. Yalnız burada dikkat etmesi gereken konu şu. Bir bayan rüyada ilişkiye girdiğini görecek olursa, uyandığında sırt üstü olarak uyanmışsa, fıkıh imamlarımız bu bayandan meninin gelip tekrar geri gitmesi söz konusu olduğu için her ihtimale karşı gusül abdesti alması gerekir diye fetva vermişlerdir. Yani kısacası bir bayan rüya görecek olursa uyandığında sağa, sola veya yüzüstü değil de sırt üstü olarak uyanacak olursa bu bayandan dediğimiz gibi meninin gelip tekrar geri gitmesi söz konusu olduğu için her ihtimale karşı gusül abdesti alması gerekir.
وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان.